Kayıttayım. O şeyi bozabilir müzik ama. Otoban. Evet, bugün de otobandan bir görüntülere verelim Adana için dedik. Şu an şehrin tam bir geçişi olacak yani bu. Otogar Havalimanı kavşağından biz Kozan Yolu kavşağına kadar gideceğiz. Böylece Adana'dan geçiş yapanlar neyle karşılaşacağını görsün. Aslında şeyi çekecektim, unuttum abi. Şu şeyi yapmış, açmıyor ya.
Organize oralarda yaptı, açmıyor ne bileyim diyorsun.
Biri şey yazmış. Burayı uzaylılar mı açacak? Niye açmıyorsun <laughs> diye Facebook'ta hatta Mehmet abi paylaşmış. Ya hakikaten ya ne yani? Şimdi buradan her sabah geçen sana saygılar sunuyor. Boşu boşuna trafiğe giriyorum diye. Ya bak gayet de her şeyi, peyzajı bile hazır.
Konuştuğunu kaydediyor mu?
Evet. <laughs> O sorun değil. ABB 2021. Ama yıl 2022. Konturu da araya kaynatalım. Şoförümüz Fatih Bey.
Merhaba.
Şoförümüz derken arabanın sahibi, onu da söyleyelim. Osmaniyeli kardeşim direniyor.
Efendim abi. Alo. Efendim abi. Gideceğim şeye, Osmaniye'ye gideceğim abi. Bahçeye Düziçi. Açık arabayla gideceğim abi. Açık arabayla gideceğim Murat abi. Tamam abi ben. Tamam.
Tamam, ben siteye geliyorum abi. Mersin yolundayım zaten. Geldiğinde ararsan yanına gelirim ben abi, tamam. Hadi görüşürüz.
Evet, şu an Beyaz Evler bölgesine kadar gelmiş olduk. Çok güzel bir bina yapıyorlar.
Evet, 1+1.
Kim yapar acaba? Orası kayalık da. Adana'daki en iyi manzarayı burada yakalarsak yakalarız. Çünkü şimdi nehrin üzerinden geçeceğiz. Eski baraj bölgesi. Ama araba işte yüksek olmayınca fazla bir şey yakalayamadık. Köprü de görüntüye giriyor. Bayağı bitmiş. Yani yeni yapılan köprü. Gören görmüştür. Diğer kavşaktan sonra videomuzu bitirebiliriz. İleride şehir hastanesi var. Sonrası artık şehir çıkışına doğru gidiyor. Kamera kaydımız da yaklaşık fazla bir şey olmamış. Daha 4 dakika. Ben yapıyorum bayağı. 21 Şubat 2022. Tam da müziğini de bulduk.
Bluetooth'u bağladım.
Öyle mi? Ama kapatacağım çünkü
Şehir hastanesi.
Burada kapatıyorum. Şehir hastanemiz de burası. Durum böyle.